Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıflar 2. dönem 1. İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılıyım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı da soruyolu.com adresimize gönderebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuzda bize bir metin verilmekte ve bu metinle alakalı sorular sorulmakta. Öncelikle metnimizi okuyalım, ardından sorularımızı cevaplayalım. Aysima and her family have different preferences for TV programs. Aysima'nın ve ailesinin çok farklı TV programları hakkında farklı tercihleri söz konusuymuş. She is a 7th grade student. O bir 7. sınıf öğrencisiymiş. After school, okuldan sonra, first she finishes her homework. İlk olarak ödevlerini bitirmekteymiş. And then she watched TRT belgesel on TV. Ve sonra da televizyonda TRT belgeseli izlemekteymiş. She finds documentaries interesting and educational. O belgeselleri ilginç ve eğitsel olarak düşünmekteymiş. Educational yani eğitici olarak görmekteymiş. Sometimes, bazenleri, she takes notes while watching documentaries for her science and other lessons. O fen dersi ve diğer dersleri için bu belgeseller hakkında notlar almaktaymış. Derslerinde işe yaramaktaymış. Her sister, onun kardeşi Aybüke, always watches cartoons because she is only 3 years old. Onun bir kardeşi varmış Aybüke ve o sürekli cartoons yani çizgi film izlemekteymiş. Çünkü o 3 yaşındaymış. Küçük olduğu için çizgi film izliyor. Her father, onun babası Ayhan, enjoys watching quiz show. Ve o da babası da quiz show'ları yani işte televizyonlardan Kim Milyoner Olmak İster gibi yarışmaları sevmekteymiş. He thinks they are exciting. Ona göre onlar heyecan vericiymiş. He never watched reality shows. Reality yani gerçekçi şovları sevmemekteymiş. He thinks they are waste of time. Ona göre bu programlar zaman kaybıymış. Her mother, annesi Ayça, follows the news every day. Her gün haberleri takip etmekteymiş. Yani Aysima ve ailesinin farklı şekilde program türlerine ilgi duyduklarını söyleyebiliyoruz. İlk sorumuza baktığımızda When does Aysima watch TV? Aysima ne zaman televizyon izler diye sorulmakta. Aysima arkadaşlar ne zaman izliyordu? After finishing her homework. Şöyle söyleyelim. Aysima watches TV after finishing her homework. Ödevlerini bitirdikten sonra televizyon izlemekte. What does Aysima think about documentaries? Aysima belgeseller hakkında ne düşünmekteymiş? O nasıl buluyordu belgeselleri? Interesting ve eğitici bulmaktaydı. She finds them. Onları bulur. Nasıl bulur? Interesting and educational. Eğitici ve ilginç bulmaktaymış. What kind of TV programs does Aybüke prefer? Aybüke ne tarzda programları tercih etmekteymiş? Ne tercih ediyordu? Cartoons, yani çizgi filmleri tercih etmekteydi. O zaman diyelim ki Aybüke prefers, tercih eder. Neleri tercih eder? Prefers watching cartoons diyerekten bu şekilde söyleyelim. What does Ayhan prefer watching, quiz shows or reality shows? Burada Ayhan hangisini tercih eder diye soruluyor. Quiz, bilgi yarışmalarını mı yoksa reality show'ları mı sevmekte? Neyi seviyordu? Tabii ki de bilgi yarışmalarını sevmekteydi. O zaman diyelim ki arkadaşlar şöyle söyleyelim. What prefer, yani he prefers watching quiz shows diyerekten bu şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. How often does Ayça watch the news? Ayça ne sıklıkla haberleri seyreder diye sorulmakta. Every day olduğundan dolayı şöyle söyleyelim. Ayça watches the news every day diyerekten bu şekilde B bölümümüze geçebiliriz. Burada da arkadaşlar e-maili okumamızı ve sorulara cevaplandırmamızı bizden istemekte. Gelin beraber ilk olarak mailimizi okuyalım. Hi friends, merhaba arkadaşlar. I am planning a surprise welcome party for Aykan. Aykan'a sürpriz bir parti hazırlamak istediğinden bahsetmekte. The party will be at the Flower Cafe near our school on April 5. 5 Nisan'da bizim okulumuzun yanında olan Flower Cafe'de olacağından bahsetmekte. Ve sonra diyor ki it will start at 12 p.m. 12'de başlayacakmış. We can go to cinema at 17 burada adlı sinemaya gideceklermiş. After party, partiden sonra. Hope to see you there Aycan. İşte sizi burada görmeyi umarım şeklinde söylemekte. Aycan'ın yazmış olduğu bir mail. O zaman ilkine bakalım. Diyelim ki what type of party is this? Partinin türünü sormakta. Partinin türü nedir burada? Welcome party. It is a Welcome party. Where is the party take place? Parti nerede olacak diye soruluyor. Parti arkadaşlar Flower Cafe'de olacaktır. Ondan dolayı the party will be at the Flower Cafe. What is the date of the event? Event yani buradaki olayın, partinin günü ne zamandır diye sorulmakta. Tarihini sormakta aslında bizden. 10 yani on April 5, 5 Nisan'da. It is on April 5. At what time is the party going to start? Parti saat kaçta başlayacaktır diye sorulmakta. Kaçta başlıyordu? 12 PM'de başlamaktaydı. O zaman diyelim ki it is going to start at 12 p.m. diyerekten 12'de başlayacağını belirtelim. What is their plan after the party? Partiden sonra onların planı nedir diye sorulmakta. Ne planlıyorlar arkadaşlar? Sinemaya gitmeyi planlıyorlar. Their plan after the party is going to cinema. Sinemaya gitmek olduğunu bu şekilde söylemiş olalım arkadaşlar. Sıra geldi arka sayfamıza ve arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Sonra buradaki soruya bakarak arkadaşlar burada da conversation yani diyaloğu okumamızı ve soruları cevaplandırmamızı istemekte. Emily diyor ki "What are your future plans?" Senin gelecek planın nedir? Sarah demiş ki "I will work hard to be a successful scientist and win the Nobel Prize." İşte burada çok sıkı çalışmak istediğinden ve başarılı bir fizikçi, yani fizikçi diyelim işte bilim insanı olmak istediğinden ve Nobel ödülünü kazanmak istediğinden bahsediyor. Tom ise "I prefer calm places." Ben sakin yerleri tercih ederim. So I will live in a small and peaceful city. Küçük ve barış içindeki bir şehirde yaşamak istediğinden bahsetmekte. Kevin diyor ki "Doing sport is a lifestyle for me." Spor yapmak benim için bir yaşam tarzıdır. And I will be a successful sportsman and win a lot of medals. İşte ben iyi bir sporcu olmak istiyorum ve birçok madalya kazanmak istediğinden bahsetmekte. Sonra Mary diyor ki "I want to experience different cultures, so I will go abroad to see different places." Ben farklı kültürleri deneyimlemek istiyorum demekte ve bundan dolayı da ne yapacakmış? Şehir dışına çıkacakmış farklı yerleri görebilmek için arkadaşlar.
İlk sorumuza deniliyor ki which two people are talking about their future jobs? Gelecek işleri için hangi iki insan gelecek işlerinden bahsediyor? Yani iş alanından bahsediyor. Sarah iyi bir bilim insanı olmak istiyordu. Tamam. Ve Kevin da ne olmak istiyordu? İyi bir sporcu olmak istiyordu. O zaman diyelim ki Sarah and Kevin are talking their future jobs. Soru işareti koymaya gerek yok. Nokta. Whose dreams are about traveling? Kimin hayali seyahat etmek üzeredir diye sorulmakta. Kim istiyordu farklı yerleri görmek? Mary istemekteydi. O zaman Mary want to travel. Travel diyerek seyahat etmek istediğini söylemiş olalım arkadaşlar. Will Tom live in a village? Tom bir villada yaşayacak mı diye soruluyor. Baktığımızda village, yani aslında village ne demektir? Hani bunu bir köy olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Ve burada Tom'a baktığımızda sakin yerleri sevdiğinden bahsetmekte. Small and peaceful city. City diyor. Ama burada village, köy dediği için bunu yaşamayacak diye söyleyebiliriz. No, he will not live in a village. Tamam, o sakin, sessiz bir yerde kalmak istediğinden, yaşamak istediğinden bahsediyor. Ama city diyor sonunda, şehir diyor, köy demiyor. Ondan dolayı yanlış olarak söyleyebiliriz. D'ye bakalım. Burada da arkadaşlar soruları kendimize göre cevaplandıracağız. Herkes kendisine göre cevaplandırabilir. What kind of TV shows do you prefer watching? Ne tür TV şovlarını seyretmeyi seversin diye sorulmakta. Mesela ben neyi sevmiş olayım? Tabii ki de belgeseli sevmekteyim ve ondan dolayı I prefer watching documentaries. Documentaries, belgeselleri seyretmeyi severim, tercih ederim demiş oluyoruz. What do you need for a great party? İşte ne için harika bir partiye ihtiyacım var diye sorulmakta. Ne olsun arkadaşlar? Bu mesela ne olabilir? I need a, ne diyelim? Mesela bir parti düşünün. İşte metinde de geçen, mesela yazılı kağıdımızda da geçen welcome party'yi söyleyebiliriz. I need a welcome party diyerekten bu şekilde söyleyebiliriz. Pardon, pardon, tabii ki de yanlış arkadaşlar. İçin for olduğu için her şey değişiyor. Gözümüzden kaçmış. Telafi edelim. Biraz dalgınım, özür diliyorum bundan dolayı. What do you need for a great party? Harika bir parti için neye ihtiyacım vardır diye sorulmakta. Neye ihtiyacım var? Tabii ki de I need a lot of invitation Invitation cards and candles. İşte davetiyelere ve mumlara ihtiyacım olduğundan bahsedebilirim. Tabi burayı daha da arttırabiliriz arkadaşlar. Son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.